Onlar mahşerin dört atlısı. ARDYZ, Smart, Kafein. Ama bu 3 hisse senedinden bahsettim. Hafta sonu yaptığım videoda bir tanesi kalmıştı. VBT yazılım, haksızlık olmasın diye bu videoda VBT yazılımdan bahsedeceğiz. Temel, teknik, tüm açılardan inceleyeceğiz hisse senedini. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Neden sürekli teknoloji hisselerinden bahsediyorsunuz diye düşünen arkadaşlar olabilir ama sebebi gayet basit arkadaşlar. Haftalık bazda baktığımız zaman geçen haftaya bakalım. En fazla katılan endeksler teknoloji endeksi. Bakın şurada %16'lık bilişim kazandırmış. Yine %16 bilişim endeksi, bilişim devam ediyor. Bilişim sınırlamalı endeks %14 kazandırmış. Yine teknoloji %12 kazandırmış. Yine teknoloji sınırlandırmalı endeks %11 kazandırmış. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar diğer endekslere. Bu ziraat portföyün bir fonu ve ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. En son şurada baktığımız zaman finansal kiralamaları görebiliyoruz. %3 ile ve bu şekilde, yani diğer endeksler, diğer sektörlere bir ilgi yok. En fazla bilişim sektörüne bu dönem ilgi olduğu için biz de ister istemez bilişim hisselerinden bahsediyoruz. Projeksiyonlarımızı o yöne çevirmek durumunda kalıyoruz. Hisse senedinden en son Ocak ayı da bahsetmiştik arkadaşlar. Hisse senedi Ocak ayında işte ortalama 25-26 lira seviyelerindeydi. Bugün %100 yapmadı ama %100'e yakın yaptı o tarihten bu tarihe kadar. Hisse senedinin şurada direnci var. 37 lira seviyesinde direnci var. Bu direncini kırdıktan sonra agresif bir şekilde yukarı çıktı. VBT yazılım. VBT yazılım bundan sonra Fibonacci'ye göre dirençler atılabilir. Daha önce görmediği yerlere artık görecektir. Teknik olarak pozitif de tabii ki hisse senedi. Burada RSI aşırı alım bölgesinde olduğu için bir süre yukarı gittikten sonra tekrar satış yiyebilir ama tekrar işte düzeltme yeri arkadaşlar. Burada 37 lira 84 kuruş, buraya deyip tekrar yukarı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum. Bu hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman bir defa haftalık bazda yatırımcısına %25 kazandırmış. Yıllık bazda yatırımcısına %300 kazandırmış, 300'den fazla kazandırmış bir hisse senediyle karşı karşıyayız. FK oranını 40, Biraz FK'sı fazla. Genelde teknoloji hisselerinin FK'sı fazla. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar, bir yönelim olduğu için ödenmiş sermayesi 117 milyon, net karı 92 milyon, ödenmiş sermayesi kadar ondan bir tık aşağıda bir net kar açıklamış bir hisse senedi. Halka açıklığı %44. Burası güzel. Diğer yazılım hisselerinin halka açıklığı biraz daha fazla biliyorsunuz. Ve bu hissemizde katılım endeksinde yer alıyor. Yani İslami hassasiyeti olan arkadaşlarımızın rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Hisse senedinin özet raporuna baktığımız zaman çeyreklik net karını bir önceki çeyreğe göre düşürdüğünü ama daha önceki çeyreğin bir tık üstünde pozitif yine bir net kar açıkladığını görüyoruz. Karnesine bakalım hızlı bir şekilde. Karnesine baktığımız zaman burada tabii borçluluğa en fazla dikkat ettiğimizi söylemiştik. Ödenmiş sermayesi özellikle düşük hisselerin faiz artırım sürecinde borçluluğunun olmaması gerekiyor. Burada en sıcak karnı negatif tarafı karlılığının bir tık düşük olduğunu görüyoruz. Diğer yazılım hisselerine göre ARDYZ, Smart'a ve Kafein'e göre tabii ki söylediğim gibi, yani diğer videolarımızda da söylediğimiz gibi burada bir hisse senedini incelerken negatif taraflarından da bahsetmemiz gerekiyor. Yani hisse senedinin negatif taraflarını kapatıp pozitif taraflarını önüne plana çıkartırsak arkadaşlar sadece ne yaparız? Kendi kendimizi kandırmış oluruz. Objektif olmamız gerekiyor. Hisse senedinin sermaye artırımları temettülerine baktığımız zaman 15.02.2024'te %350 bedelsiz verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani Şubat ayının 15'inde bedelsiz sermaye artırımına gitmiş ve %350 artırmış. Ondan sonra normal şartlarda bedelsiz sermaye artırımına giden hisse senetlerinde özellikle ne olur? Bir konsolidasyon süreci yaşanır. Elinde mal olan, elinde çok fazla mal olan insanlar da biraz satış yaparlar. Bu sebepten dolayı hisse senedinde bir aşağı yönlü hareket gözlenmesi gerekir. Geçmişte böyle olmuş ama VBT yazılımda böyle bir şey yaşanmıyor. Hisse ondan sonra tekrar yukarı yönlü kısa sürede bir hareket oluyor. Yani o konsolidasyon süreci dediğimiz bedelsiz sermaye artırımından sonra yaşanan yatay ve aşağı yönlü hareket aslında VBT yazılımda yaşanmıyor. Bu da hisse senedine olan ilginin bir göstergesidir şeklinde okuyabiliriz bu durumu.
Hisse senedinin takas analizine baktığımız zaman arkadaşlar iş yatırımda, vakıfta, yatırım fonlarında ve ziraatte hisse senedinin olduğunu görüyoruz. Şuradan da baktığımız zaman takasında şöyle işte burada bedelsiz sermaye artırımı yapıldığında takastaki yükselişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde vakıfta da vardır. İşte bu ilk hisse senetleri en üstteki %17'lik, 10'luk, 8'lik, 8'lik, yine 8'lik şu 5 hisse senedi. İşte patronların da buralar hisse senetleri olabilir düşüncesiyle takasta dikkat ettiğimiz hisse senetleri. Eğer buraya da artış olduğu zaman hisse senedine para girişi oluyor şeklinde değerlendirme yapılıyor. Fon pozisyonlarına baktığımız zaman hisse senedinde çeşitli fonların pozisyon aldığını görüyoruz. 7 tane fon pozisyon almış. Tabii ki bunlardan bir tanesi azaltmış, pozisyonunu azaltmış. Diğerleri pozisyonunu artırmış hisse senedinin. Hisse senedinin bilançosuna baktığımız zaman tabii ki çeyreklik bazda net esas faaliyet karına bakıyoruz ve burada yükselen bir grafik arıyoruz. Şimdi buradaki hikmeti de anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Neden biz bunu yapıyoruz? Yani böyle bir yükselen grafik arıyoruz. Tabii ki bilançoda asıl olan artık o bilançolar açıklanmış. Açıklanan bilançolar da fiyatlanmış. Dolayısıyla bizim geçmiş fiyatlanmış bilançoya bakmamızın çok da bir anlamı yok. Aslında biz gelecek bilançolar bizim için daha çok önemli. Gelecek bilançolarda iyi bir bilanço açıklayacak mı, açıklamayacak mı? Böyle yükselen bir grafik gördüğümüz zaman bir önceki çeyreğe göre daha iyi bir esas faaliyet karı açıklanmış bir hisse senedi gördüğümüz zaman bundan sonraki bilançoları da iyi olabilir düşüncesi var. Yoksa bilançolar zaten açıklanmış, açıklanan bilançolarda fiyatlanmış. Dolayısıyla bilançoya bakmanın bir anlamı yok ama gelecek bilançolar nasıl olabilir? İşte gelecek bilançolarla ilgili fikri de bize çeyreklik bazda esas faaliyet karı bölümü veriyor ve burada biz yükselen bir grafik arıyoruz. Bu hisse senedimizde bir önceki çeyreğe göre esas faaliyet karını artırmış.
Bu videomuzda Mahşer'in 4 atlısından VBT yazılımı inceledik. Daha önce ARDZ, Smart ve Kafein'le incelemiştik. VBT kalmıştı. Bunu da incelemesini yapmıştık arkadaşlar. Hisse senedi Şubat ayının 15'inde bir bedelsiz sermaye artırımına gitti. Şurada bedelsiz sermaye artırımına gitti. Ondan sonra normal şartlarda hisse senetleri bir aşağı gelir. Evet, bu da aşağı gelmiş ama çok hafif ve çok daha hızlı bir şekilde ne yapmış? Bu direncini dahi kırarak, 37 liralık direncini dahi kırarak yukarı yönlü hareketini tamamlamış. Bu açıdan biraz önemli. Bu açıdan diğer hisse senetlerinden farklılık arz ediyor. Biraz da konjektürün yardımcı
yardımı olmuş olabilir. Çünkü yazılım hisselerine bu dönemde bir yönelim var arkadaşlar. Bu videomuzda VBT hissesinin incelemesini temel teknik açıdan yaptık. Herkese bol kazançlar diliyoruz.